Abhi, Birla Hastanesi'nin müdürü oluyor. Abhimanyu, Anand'dan yemek masasına gelmesini isteyen bir telefon çağrısı alır ve ona, ailenin o kadar çok iniş çıkış gördüğünü ve artık tüm aileyle aynı masada kahvaltı yapmak istediğini söyler. Daha sonra Anand Abhi'ye, Birla Hastanesi'ndeki olarak görev süresinin sona ermek üzere olduğunu ve bu nedenle hastanenin yeni müdürün ismini duyurmaya karar verdiğini ve ismi medyanın önünde duyuracağını söyler. Part ve Nista, Mahima'yı hastanenin yeni müdürü olmasından dolayı tebrik eder. Mahima onlara ismin henüz açıklanmadığını söyler. Part, Anand'dan sonra hastanenin müdürü olabilecek kişinin Mahima olduğunu söyler. Mahima, bir kadının kurumsal hiyerarşide yükselmek için her zaman bir erkekten daha çok çalışması gerektiğini düşünür. Daha sonra Arohi Mahima ile görüşür ve ondan kendisini görevinden almamasını ister. Mahima ona aralarındaki bağın koptuğunu ve işleri yoluna koymak istediğini ve bunun için de işe aldığı kişiyi kovması gerektiğini söyler. Arohi planının başarısız olduğunu görünce şok olur. Neil gelir ve karmanın her zaman geri döndüğünü söyler. Arohi onunla konuşmaya çalışır ama Neil gider. Daha sonra Abhimanyu ve Aksara hastaneye el ele gelirler. Anand Birla Hastanesi'nin yeni müdürüne adını duyurur ve o ismin Abhi olduğunu söyler. Herkes şok olur. Anand Mahima'dan Abhimanyu'nun ceketine müdür rozetini takmasını ister. Mahim şok olur ve inanamayarak hareketsiz kalır. Abhimanyu, Anand'a emin olup olmadığını sorar ve Anand'a, Mahima'nın kendisinden daha eğitimli ve deneyimli olduğunu ve müdür olması gerekenin o olması gerektiğini söyler. Anand, Abhimanyu'dan kendisine güvenmesini ister. Daha sonra Abhimanyu, medyaya bir konuşma yapar ve sadece Birla'nın mirasını ileri götürmek istediğini, başarısını Aksara'ya borçlu olduğunu söyler. Rohan, artık onun iyi kitaplarında olması gerektiğini söyler. Abhimanyu Rohan'a, kötü şakalar için zamanla kazanacağını söyler. Daha sonra Mahima, Anand'ın kararıyla yüzleşir. Anand Mahima'ya, Abhimanyu ve Aksara ile ilgili yanlış yaptığını ve şimdi, yaptıklarının bedelini ödemesi gerektiğini ve onun yeteneklerinden şüphe etmediğini ancak, karmanın her zaman geri döneceğini bilmesi gerektiğini söyler ve ondan devam etmesini ve büyük bir kalbe sahip olmasını ister. Mahima Anand'ın sözlerine sinirlenir. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.